Bütün Avrupa'da deyim yerindeyse çiftçiler ayaklanıyor arkadaşlar. Traktörleriyle başkentlere yürüyorlar. Otoyolları kapatıyorlar ve bir araya geliyorlar. Bir araya gelip traktör konvoyları oluşturuyorlar. Yani bu Polonya'da, İtalya'da, İspanya'da, Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da. Hollanda'da başlamış. Hollanda tarım ülkesi. Tarım da enteresan bir ülke. Bizden, Özbekistan'dan, Kırgızistan'dan, İtalya'dan, pardon, İran'dan ayvalar alıp dünyaya ayva satarak ayva ihracat şampiyonu bu Hollanda arkadaşlar. Yani Hollanda'nın böyle bir enteresan yapısı var ve dünyanın en büyük tarım üniversitesi Hollanda'da. Tamam mı? Adamlar tarımın T'sinden başlayıp M'sine kadar her şeyini analiz ediyorlar, inceliyorlar, öğretiyorlar ve uyguluyorlar. Fransa'da Avrupa'nın en büyük tarım üreticisi. Düşünebiliyor musunuz? Yani Fransa o Renault'un, efendim Citroen'in ülkesi Fransa aynı zamanda da tarımda Avrupa'nın en büyük devleti. Ve buralarda çiftçiler ayaklanıyor. Ne oluyor? Malları para etmiyor mu? Ediyor. Mazot aya mı çıkmış? Hayır. Enflasyon dehşet mi? Hayır. %7-8 ve adamlar bir şeylerden rahatsız. Videoyu beğenip beni takip ederseniz sevinirim.